Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta çitlerden nasıl at, çok e, çok kolay atlayacağınızı göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk önce tavşan iksiriniz olmalı. Bu arkadaşlar şurada. Ee, şu renkli olanlardan arkadaşlar. Bu arada skinimi arkadaşlar değiştirdim. Böyle. Ee, arkadaşlar şimdi çitli bir yer bulacaksınız. Ha, çitli bir yer burada var. Oha lan. Savaş diyorsa Muhtar Niyazi, ne haber muhtar? Ee, arkadaşlar e, modsuz bu. Ben Block Launcher'dan Minecraft'a girdim de. Bakın bu da arkadaşlar Hexit Elmas Kılıcım. İsmini değiştirdim, Hexit Elmas Kılıcı. Ee, arkadaşlar şimdi e, kendinize bu büyüden içince arkadaşlar çitlerden atlayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar büyünün etkisi bitince bakın koşmanıza bile gerek yok. Bakın üstünden çok kolayca da atlıyorsunuz. Bakın. Normal arkadaşlar. Ee, bir tane daha server açacağım. Bir tane creative açalım arkadaşlar. Ee, çitlerden arkadaşlar iki tane atlama yöntemi var bir de. Hmm, bir tane de şundan merdiven. Tamam. Arkadaşlar o dediğim yöntem var. O büyü içerek yapılacak. Arkadaşlar bunlardan biri şöyle. E, normalde şimdi geçemiyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunların bir diğer yöntemi daha var. Arkasına şey koyuyorsunuz böyle ikili. Sonra böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise koştuğunuzda üstünden gene çıkabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Ee, nerede? Ee, bakın. Bir de büyük içip yapılan var. Arkadaşlar böyle geçebiliyorsunuz çitlerin üstünden kolayca. Yani kırmanıza gerek yok çitleri. Evet arkadaşlar, gelecek videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dislike atmamayı da unutmayın. Görüşürüz.